AK Parti, MHP ve DEM Parti bugün yarın İmralı'ya gidecek. Doğru mu yanlış mı, ne düşünüyorsunuz?
Bence doğru. Niye doğru biliyor musun? Zamanında
Gelin abi.
kim dedi zamanında İmralı'ya gitme? CHP değil miydi? CHP değil miydi?
Yalan konuşma.
DEM Partisi'ni
Doğru konuş.
Ne
3 ay önceki konuştuklarınızı konuşun.
Ne diyorsun sen?
Giden eşdeğer değildir, teröristtir, bilmem nedir diyenler kimidi?
Kimidi? CHP'ydi.
Ya, yalan diyene ağzımı açtırma şimdi bana.
AK Parti.
Yürü lan.
Lütfen, lütfen ya. Niye öyle yapıyorsun?
Abi şimdi AK Parti <clears throat> oraya gideceğine göre, Öcalan'ın yanına gideceğine göre onlar ittifak kurmak için gidiyorlar. O yüzden. Çünkü biz ittifak kuramazsak CHP Cumhurbaşkanı ele geçiriyor hesabı yapıyorlar.
İttifak için mi gidiyorlar?
Aynen öyle, aynen.
Tamam o zaman sıcak sıcak bakmıyorsun. Gitmeleri doğru değil.
Yok yok yok, ben oraya karşıyım.
Zaten CHP'de gitmeye çok teşekkür ederim.
Ben ona karşıyım. Kim olursa olsun herkes cezası neyse çekecek. Sen şimdi mahkum olmuşsun, mahkumu ayağına, mahkumu ayağına getir ki toplum olarak tüm partilerin gözünün önünde tartışsınlar, soru sorsunlar. Ben bu taraftarıyım.
Sen gitme o gelsin.
He, aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenler Dörtyol Meydanı'nda yapıyoruz. Seçmenlerimize kısa bir süre önce yapılan toplantıda AK Parti, MHP ve DEM Parti İmralı Adası'nda bulunan Abdullah Öcalan'ı ziyaret edeceklerini söylediler. Cumhuriyet Halk Partisi de bu ziyarete gitmeyeceğini söyledi. Siz bu ziyareti doğru buluyor musunuz, bulmuyor musunuz diye soracağız. Bakalım Esenlerli seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. AK Parti, MHP ve DEM Abdullah Öcalan'ı ziyarete gidecekler İmralı Adası'na. Doğru mu yanlış mı sizce?
Oğlum ben onu yanlış tanıyorum.
Yanlış, gitmesinler. Yanlış buluyoruz değil mi?
Tabii.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şeyde.
Kayanın dibinden oy oy, mal mı yayılır oy oy, döşeğin üstünden oy oy, nar mı soyulur oy oy.
Yanlış. Çok yanlış bir karar.
Yanlış.
Ya bir söz vardır hani.
Çok yanlış bir karar.
Teşekkür ederim.
Ya bir teröristle bence anlaşmazlık yapılmaz. Yani bir şey yapılmaz.
Peki nasıl olacak? Mesela bütün dünya
Ya bence adam yargılanması lazım. Keşke idam olsa da idam edilseydi.
yargılandı zaten. Ömür boyu hapse mahkum. Yargılandı. İdam olmadığı için.
Ya bence yeterli değil ya. Ya evinde bence olduğu yerde bence rahat rahat sefasını sürüyor.
Türkiye'de idam yok yani. Başka ceza da yok. Yani ömür boyu yani gitmeleri yanlış.
Ya bence yargılanması adil değil. Tabii ki yanlış gitmeleri.
Teşekkür ederim.
Desteklemiyorum. Ben çok saçma yani. Bir partizanla buluşmak, görüşmek ne kadar saçma ki.
Gitmemeleri lazım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biraz sağ olun.
Sağ olun. Efendim diğer sorumuz da şu: AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti bugün yarın İmralı'ya gidecekler.
Gitsinler.
Bir seçmen olarak doğru mu yanlış mı gitmeleri?
Bence doğru.
Çözülsün bu sorun çözülsün.
Bence doğru. Çözülsün. 40-50 senedir devam ediyor. Tayyip Erdoğan'dan başka bunu çözecek bir devlet adamı var mı?
Daha ne? Yok, Sayın Devlet Bahçeli'nin ülkeye büyük.
Devlet Bahçeli adam gibi adam.
O başladı.
Bak ben MHP'liyim ama Devlet Bahçeli iyi bir devlet adamıdır.
Evet.
Bana sorarsan Tayyip Erdoğan bir yöneticidir.
Ben bir yazı yazdım. Dedim ki bu süreç başarılı, Bahçeli ve Erdoğan'a Nobel ödülü verilmesi lazım. 50 yıldır arkadan sana doğru duracaklar dedim.
Doğru, doğru, doğru.
İnşallah başarılı olur.
Her şeyin bir sonu olmalı.
Tabii ki.
O Kürt kardeşler de bizim kardeşlerimiz.
İngiltere anlaşmış, İspanya anlaşmış. Biz niye anlaşmayalım? Bitsin gitsin, doğru.
Ya abi bunlar neyin nesi? Biz kim kime vuruyor?
Efendim kan bitsin gitsin, aynen doğru diyorsun.
Bilsin, aynen.
Saygılar sunarım. Teşekkür ederim.
Ben de sana saygılar sunarım. Teşekkür ederim.
AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti bugün yarın İmralı'da APO'yu ziyaret edecek. Bunu destekliyor musunuz, desteklemiyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Yani böyle bir örgütün desteklenmesi gerektiğini düşünmüyorum.
Gitmeleri yanlış diyorsunuz.
Bence de.
Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Rica ederim.
AK Parti, MHP ve DEM Parti İmralı APO'yu ziyarete gidecek. Doğru mu yanlış mı bu ziyaret?
Yanlış. O şehitlerimiz ne olacak?
Ne olsun?
O kanlar, o analar ağlıyor, o çocuklar yetim kaldı.
Diyorlar gitmesek daha da şehit olacak.
Ben AK Partiliyim ama atmayacağım.
Daha da şehit olacak diyorlar.
Oraya gittiği için atmayacağım.
Buraya gittin değil mi?
Evet.
Desteklemiyorsun.
Evet. Ne çocuklar öksüz kaldı.
Teşekkür ederim anne babalar, evet. Peki AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM bugün yarın İmralı Adası'na gidecek. Kimisi yanlış diyor, kimisi doğru diyor. Sizce gitmeleri doğru mu yanlış mı, ne düşünüyorsunuz?
Devletin karar verdiği karara bir saygılıyım yani. Devlet ne karar verirse odur yani.
Faydalı görüyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Saygılar.
Sağ olun, sağ olun.
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
AK Parti deyince bu memleketi düşman istilasından esirgeyen birisi geliyor.
Peki AK Parti, MHP ve DEM Parti bugün yarın APO'yu ziyarete gidecekler.
O yanlış.
Yanlış mı?
Yanlış. Niye? Bir devlet lideri, devlet büyüğü kalkıp da eşkıyanın ayağına gitmez.
Gitmemeli. Teşekkür ederim.
Vallahi gitmeleri doğru. Gitsinler tabii ya.
Konuşsunlar çözüm.
Tabii ya, o da şey olur mu ya? Biz vatandaşız biz. Bizim için yani sağ sol falan fark etmiyor bizim.
Destekliyorsunuz gitmelerini. Teşekkür ederim.
Tabii gitsinler yahu.
Bugün yarın İmralı'ya gidecekler. CHP gitmeyeceğini söyledi. Bu süreci destekliyor musun? Karşı mısın? Ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle düşünüyorum. İmralı sürecinde AK Parti ve MHP şu an çıkmaza girdiler. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin desteğini alsalardı toplumda meşrulaştıracaklardı İmralı'ya gitmeyi. Ama terörist, şehitlerimizin katili, bebek katilinden icazet alan bir AK Parti iktidarı artık Türkiye'de iktidar kazanamaz hale geldi. Bugün sen eğer muhatap alacaksan DEM Parti'nin genel başkanı içeride olan Selahattin Demirtaş'ı muhatap alacaksın. Şehitlerimizin katili, bebek katili Öcalan'ı muhatap almayacaksın. Bugün şehitlerimizin kemikleri sızlıyor. Öcalan meclise gelsin, konuşsun, umut hakkı verilsin demek ne demek? Bugün Cumhuriyet Halk Partisi o konuşmayı yapmadığı halde 2023 seçimlerinde DEM Parti ile yan yana diyorlardı CHP'yi. Ama bugün bırakın DEM Parti ile yan yana olmayı, bebek katili Öcalan'dan icazet alan bir Cumhur İttifakı var.
Ama şunu diyorlar, dünyadaki bütün devletler terörle sonra konuşarak, mesela İngiltere İran'la konuşmuş, İspanya ETA'yla konuşmuş. Türkiye niye kendi terörle konuşmasın diyorlar. Yani nereye kadar hep devam etsin? Yani konuşmaları sakıncalı mı?
Konuşmaksa 22 yıl önce bu çözülüyorsa Öcalan'ın ayağına giderek Devlet Bahçeli niye o zaman 22 yıl önce Öcalan'ın ayağına gidip de bu sorunu çözmedi? Onlarca 22 senede şehitlerimiz gitti. Onun için bugün kendileri İsrail ve Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesini hayata geçirmek için son görevlerini yerine getiriyorlar.
Oyun mu var diyorsunuz bu işte?
Bugün oyun var şöyle. Bugün Suriye'de bir Kürt devleti kuruluyor. O Kürt devletinin uzantısı İran olacak. Daha sonra Türkiye'ye el atılacak. Onun için şu an tabii Siyonistler, şu an Erdoğan son görevini yerine getiriyor Bahçeli ile birlikte.
Siyonistler mi?
Şu an hiçbir lider Türkiye'de Öcalan'ın ayağına gidilsin demezken bugün Bahçeli Öcalan'ın ayağına gidilsin diyor. Nerede bunun milliyetçiliği? Daha düne kadar MHP'ye oy veren vatandaşlarımız, AK Parti'ye oy veren vatandaşlarımız devam etmesin.
50 yıl daha mı devam etsin mesela? Ben anlamak için soruyorum. Bitsin, bitsin diyorlar.
Devam etmesin. Bugün mecliste DEM Parti'nin lideri kim? Selahattin Demirtaş.
Yok o değil.
Selahattin Demirtaş muhatap alınmalı.
Tuncer Bakırhan.
Tamam, Tuncer Bakırhan muhatap alınmalı.
Demirtaş var.
Terör örgütü lideri elebaşı muhatap alınmamalı.
Onu onlar muhatap alamaz.
Ha onlar gitsin görüşsün.
Evet, aynen öyle.
Peki AK Parti, MHP ve DEM Parti bugün yarın İmralı'ya gidecek. Doğru mu yanlış mı ne düşünüyorsun?
Yanlış.
Çok uzak ama.
Yanlış.
Gitmemeli mi?
Gitmemeli.
Diyorlar ki 50 yıl daha mı devam etsin terör?
Bundan 23 seçimlerinde Bahçeli ne diyordu?
Abi uzaklaşsa bir he.
İktidar ne diyordu? DEM Parti'yle yan yanda, teröristlerle yan yanda diyordu.
Onları çıkaracaklar.
Bugün Öcalan'la medet umuyor, gelsin meclise konuşsun, meclise konuşsun diyor.
Efendim kameranın çıkabilir misiniz? Kameranın öndesiniz de.
Gelsin meclise konuşsun diyor.
He.
Böyle bir şey olur mu ya? Bugün Sırrı Süreyya Önder'e 2009'da mektubu ille sen okuyacaksın dedi Tayyip Erdoğan.
Onlar gidiyor. Mektubu okudu diye. Evet.
Mektubu okudu diye 3,5 yıl cezaevinde yatırdılar.
Hatta rahmetli dedi ki ya bunda verme kimseyi bulamazsın. 7 yıl başka ver dedi.
Evet. Evet.
Yani yanlış diyorsun bu şey.
Yanlış.
Çok teşekkür ederim. Efendim son günlerde MHP, AK Parti ve DEM İmralı Adası'nda Abdullah Öcalan'ı ziyarete gidecek. Doğru mu yanlış mı ne düşünüyorsunuz?
Yok tabii ki yanlış yani.
Diyor ki 50 yıl daha mı sürsün gitmeyelim mi?
<laughs> Yani ne güzel slogan çok güzel.
Ya ne yapsınlar?
Terörist Türkiye. Dağdakiler bütün buraya inecek, memleketin içine inecekler. Onu dedikleri o zaman en iyisi bunun Bahçeli kendi geçsin yani. Geçsin Apo'nun.
Giderim dedi. Gerekirse iki arkada giderim dedi.
Ya
Yani AK Parti vermeseydi kendisi gidecekti.
aslında kendi gidecek de bırakmıyorlar. Yoksa dedim ne diyor, ne diyor bak. Musavat Dervişoğlu salın geçsin diyor bak. <laughs> Tamam mı?
İki arkadaşım alır giderim dedi.
Ha 3 lira diyor. <laughs> Tamam mı? Geçsin geçsin doğru söylüyor. Gitmesi lazım. En iyisi onun gitmesi.